Hı? Hey. Bir, iki. Diğerleri nerede? Hı? Kedi gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Hadi. Bak orada su var. Yumurtalı ekmek yaptım size. Burası da atıl güzel bir yermiş aslında. Dereye karşı. Tam yazlık. Vay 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 vay. Gel. Gel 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 gel. Bu ekmeği nasıl yiyeceksiniz, size atmışlar buraya ya. Ha? Bak burada yumurta var. Gel gel. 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 Gel kuzum gel. Gel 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 gel. Gel bak. Bak burada yumurtayı görüyor musun? Tosun sen de yiyecek misin? Ha? Doydun mu sen? Bir tek kediler mi aç? Hı? Hani diğer askerler nerede? Yumurtanın hepsini size verdik artık biz de. Allah ne verdiyse yapacağız kahvaltımızı.
Tahin pekmez. Biraz zeytin. Bu kadar yeter. Ne olacak ki? Şerbetimiz de var pekmezden. Oh. Herkes nerede? Ha? İçtimaya gelin bakayım. Nereden geliyorsun sen? Ha? İçtimaya geç kaldın. Aferin lan, siz ikiniz var ya. Geldiğimden beri peşimi bırakmadınız ha. Asil bir köpeğe benziyorsun sen. Hı? Duruşa bak maşallah. Gel şuraya bakayım. Gel. Sen niye ufak kalmışsın? Ha? Hadi bu kadar video yeter bugünlük de. Şimdi karnımızı doyuralım, yola revan olalım. Haydi bakalım.